Günaydın.
Doktor Bey.
Kahve.
Doktor Bey açıklayabilirim. Vallahi ilk defa kaldım. Şimdi <laughs> bu şöyle bir şey. Bu nasıl oldu dersen. <laughs> Ben dün işe geldiğimde vallahi daha önce hiç kalmadım.
Bir dur Zerrin. Bir nefes al.
Zeynep.
Sonra toplarsın. Dinliyorum.
Bir sıkıntı var. Kardeşim aradı dün. Kilit değişmiş bizim evin. Sahibine biraz borç olunca işte okul masrafları falan da vardı. Projeyi ödedik biz. Ee, şey demeyince de şeyi değiştirmiş o kilidi ev sahibi yani.
Ev sahibine kirayı ödemeyince o da kilidi değiştirmiş. Sen de burada kalmayı uygun buldun. Doğru mu anlıyorum?
Bugünlük. Bugünlük yani kardeşim dün akşamüstü arayınca öyle burada kalmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Daha önce siz yokken asla kalmadım. Hiç ilk.
Evet. Bugün nasıl babanız? Epilepsi atakları için verdiğimiz ilacın dozu yetersiz olabilir. En son ne zaman kan testi yaptırdınız? Bugün testinizi yaptırın. Ben de ilacın dozunu ayarlayayım. Geçmiş olsun. Ne kadar?
Bir gece. Bir gece vallahi.
Borcun ne kadar?
Ha o iç kira derken iki bin yedi yüz civarı. Ama bir çaresini düşündüm. Ee, sizden başka gittiğim bir evim daha var. Ferda Hanımlar, mimar karı koca. Dünya iyisidirler. Sizden iyi olmasın. Başın sıkışınca zaten gel demişti. Bugün zaten onların günü.
Oğlum bırak dalga geçmeyi de yarın ne halt edeceğim onu söyle. Berrin'e kolumu kaptıramam.
Yanında başka birini götüreceksin paşam. Kadına da kibarca al voltanı demiş olursun.
Ee, söyleyeceğim yani. İşte çalışmama karşılık diyeceğim, konuşacağım.
Evet. Buyurun Salih Bey. Hı hı. Bugün getirin ben göreyim. Hastaneden randevu alın bir görelim. Geçmiş olsun.
Bu gece bir davete katılmam lazım. Benimle birinin gelmesi gerekiyor ama ben kimseyi istemiyorum. Türlü sebeplerden. Bu gece benimle davete gel. İki saat yanımda kal yeter. Ben de bütün bu olanları yok sayacağım. Kiranı da ödeyeceksin. Borç falan değil. Ama bir daha burada kalırsan ya da bir sınır ihlali yaparsan anlaşmamızı bozarız. Anlaştık mı?
Davet derken?
Hastanenin yemekli bir kutlaması. Kıyafeti dert etme ayarlarız. Altı gibi mi çıkıyorsun işten?
Evet de.
Şoför seni alıp kuaföre götürür, sonra mekana getirir. Orada buluşuruz. Sekizde. Gideceğin evin adresini Selma'ya bildirirsin. Görüşürüz.
Doktor bey! Doktor bey! Benim bir de bir ricam olacak. Vaktiniz varsa eğer. Bu komşumun. Komşum derken yani kız kardeşim gibi çok yakınız. Başka doktorlara gösterdi ama bir şey yapılamayacağını söylediler. Siz de bu kadar iyi olunca hani belki yapılacak bir şeyler vardır ama görmemişlerdir diye. Kız bir rica etti.
Komşun.
Bade Şengün.
Ben bugün bakar, akşam sana bilgi veririm. Geçmiş olsun. Günaydın.
Beş numara hocam. Günaydın hocam.
Günaydın. Aç gözünü. Yukarı bak şimdi. Dinliyorum.
Abi, hocam arası bir yıl önce ameliyat etmiştik. Dün size filmlerini gösterdiğim hasta. Akciğerinde kitlesi vardı. Dün P E T çektirdik. O lezyonun yanında küçük bir tutulum daha var.
Tekrar mı etmiş yani hocam?
Hayır. Bunda şaşacak bir şey yok. Böyle bir şey bekliyorduk zaten. Tedavimizi değiştirmez bizim bu. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Yedi numara hocam.
Bravo. Bir hekimin nasıl can yakabileceğini herkesin içinde gösterdin. Kadın zaten çocuğun endişesi içinde. Pes. Affedilecek şey değil.
Ben de davete gel dedi. Ben senin borcunu ödeyeceğim dedi.
Ama bak şimdi ben ciddi ciddi konuşurken sen şimdi makaraya sarıyorsun. Anlatsana şunu doğru dürüst.
Ne bileyim ben, hastanenin bir şeyiymiş. Ya korkudan onu mu duyabildim ben? Bir yemeğe gidecekmiş. Onda da gel yanımda dur dedi.
Nasıl? Kimin daveti? Ne daveti? Kızım ne diyorsun sen ya? Bak vallahi çarpılırsın.
Kızım yemin ettim o kadar. Daha ne diyeyim? Yani akşam yemeğe giderken beni de götürmek istiyor. Kimseyle gitmek istemiyormuş ama yalnız da gidemezmiş. Gel öyle iki saat yanımda dur dedi. Ya hiç kimsem ol dedi yani.
Kız sapık falan olmasın bu?
Yok, onun sapıklığa vakti yok. Çat burada, çat kapı arkasında bir adam. Yani her hafta zaten evde başka kadın var. Bana mı kalır sapıklığı?
Ay kız nelerde konuşuyor. Ee, o zaman alsın o kadınlardan birinin yanına. Senden ne istiyormuş ki?
Bir yemeğe gideceğim. Onda da iki saat hiçbir şey yapmadan döneceğim Bade. Üstüme gelme. Ya adamın benim borcumu ödemesini geçtim. Adamın evinde yakalandım ben. Benim adama borcum var. Hem dünya alemin tanıdığı doktor yani, öyle sapık falan değil.
Kız, sen şimdi ciddi ciddi doktorlarla partilemeye mi gideceksin ha? Ay kız, ne giyeceksin ha? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum, ayarlayacakmış, sormadım. Ya hadi sana akşamdan bir bir anlatırım. Sen akşama dönüyorsun değil mi?
Döneceğim, döneceğim. Ee, şey, bak ne diyeceğim. C D'yi verdin mi?
Verdim.
Yemin et.
Verdim dedim ya. Bugün bakıp akşama dönecekmiş.
İyi, iyi tamam o zaman. Bak ak- akşam bekliyorum. Gelir gelmez kapımı çal tamam.
Doktor, hayırlısıyla bu akşam sunuyor muyuz seni Berrin'e adak olarak? Dum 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 tanrılar kurban istemek.
Benim yardımcı kızı getireceğim.
Ha?
Temizliğe gelen kız. Eli yüzü düzgün bir elbise ayarlayacağım. Ya zaten iki saat durup çıkacağız. On numara olmasa da iyi plan kabul et.
Ne adamsın be. Oy. Bu ne? Buna da gireceğim demeyeceksin herhalde hocam.
Bak görüyor musun? Nasıl derin plana yerleşmiş. Bak bak şuraya dikkat et. Muhtemelen daha önce bir kanaması da olmuş. Londra'da buna benzer bir vaka sundular.
Hadi be, çıkarmışlar mı?
Çıkarmışlar. Çıkarmışlar da hasta servoya bağlı kalmış. Velhasıl zor bir vaka. Manyak olmak lazım. Henüz o kadar delirmedim.
Gelebilir miyim? İlk yazınız çıkmış. Bir ara imzalarsınız artık doktor bey. Çerçeveletip asacağız odaya.
Tabii hemen.
Buyurun.
Tufan Hocam da ilkokul karnesini getirmek istiyor. Gurur duyuyormuş notlarıyla. Asar mıyız?
Aha ha ha. Bir garip anestezi uzmanını kim ne yapsın gazetede değil mi Berrin hocam?
Vallahi bu hastanede hepimizi uyutup vurgun yaparak kaçabilecek tek uzmansın Tufan Hocam. Yani seni kaybetmeyi göze alamayız.
Ya.
Akşama görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sana da.
Evet.
Görüşürüz, görüşürüz.